Şimdi Zaniolo, Icardi, Icardi ve gol geldi. Icardi, golü bulduk Icardi ile. Zaniolo'dan da bir gol gelir mi? Zaniolo. Icardi. Icardi. Forma numara. Zaniolo alır mı orada? Aldı. Uzakta. Zaniolo. Son Min. Şimdi attı. Zaniolo, Zaniolo. Icardi kaleci. Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanala ve videoma hoş geldiniz. Efsane bir hesap çekilişiyle karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi buraya Icardi ile Zaniolo'yu alacağız ama hesap bu şekilde arkadaşlar. Sağ tarafta yüzlük Muhammed Salah'ı da oynatıyorum ben. Efsane bir kadro, yüzlük Son Min var ve Roberto Carlos'u var, Mbappe'si var. Herkes gerçekten çok iyi arkadaşlar. Şimdi biz kadroyu ne yapıyoruz? Bu hesap çekilişine katılmak için bu arada e, yorumlara katıldım yazıp like atmak ve E, abone olmanız yeterli. Abone olmanız çok önemli gençler. Abone olarak kanalımıza destek olun. Şimdi Icardi'yi alıyorum buraya. E, Icardi'den sonra Zaniolo'yu alıyorum. Bu içerikleri yapmamızı istediğin takımlar hangi takımlarsa onları da yorumlara yazarsanız Fenerbahçe ve Beşiktaş'tan sıra sıra yapacağım arkadaşlar. Bu içeriği de aynı şekilde rakibimizi fazla bekletmeden maça doğru yavaştan geçelim. Abone olmayı unutmayın. Kesinlikle abone olmanız çok önemli. Bakalım Icardi ve Zaniolo nasıl oynayacak? Onları bugün hani doksan dokuz gibi kullanacağız. Nasıl derseniz gerçekten hep onların üzerine oyun oynayacağız. Yenilsek de yensek de bakalım Icardi nasıl oynayacak, Zaniolo nasıl oynayacak. Şimdi maç başladı. Arkadaşlar bu arada sizlere şöyle bir şey demek istiyorum. Eee Zaniolo'nun gücü beni gerçekten şaşırttı. Yani sağlam doksan üç kalite oluyor e, Zaniolo. Ben oyunun önermesiyle direkt bastım. Şu an rakibimiz de uzun top oynuyor sanırım. Bir hatalı pas Roberto Carlos'tan, orada Neymar araya girdi. Hakimi, Guti. Şimdi aldık Vieira ve Zaniolo. Oo, çok tehlikeli bir faul. Şimdi Icardi aldı. Zaniolo'ya doğru gönderiyor. Zaniolo yetişir mi o topa? Yetişti. Attı pasını. Pavard. Pavard. Vieira. Şimdi aman Pavard, çabuk geçmen lazım, defans boşta. Ama ama Vieira orada. Vieira gerçekten çok iyi bir defansif orta saha. Şimdi Zaniolo out. Güzel vurdu Zaniolo. Sizce Zaniolo Galatasaray'da başarılı olur mu? Onları da yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
Abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Cansınız, seviliyorsunuz. Şimdi rakibimiz başladı. Uzun oynadı. Neymar. Icardi. Icardi ve gol geldi. Icardi. Golü bulduk Icardi ile. Çok iyi oldu, çok. Mauro Icardi. Ramos. Roberto Carlos. Şimdi serbest vuruş kullanıyoruz. Şöyle Zaniolo'ya doğru göndersek alır mı? Mbappe'ye de doğru gidebilir top. Geçti orada. Icardi şöyle gelse yine zımbayı dayayacaktım da. Şut gücü çok iyi arkadaşlar. Gerçekten tavsiye ederim yani. Tam bir forvet, santrofor. Aynısını Valencia için yapabiliriz mesela. Beşiktaş'tan Cenk Tosun için isterseniz yapabiliriz. Maradona. Neymar şimdi Icardi'ye gönderdi. Icardi vurdu. Boşta kaldı kaleci. Icardi'nin performansı şu ana kadar çok iyi. Neymar. Maradona. Zaniolo'dan da bir gol gelir mi? Zaniolo. Gerçekten video tam istediğim gibi oldu arkadaşlar. Video bol like atalım, şu güzel video patlasın. Roberto Carlos. Zaniolo. Çok beğendim şu anda ikisinin performansını da. Yani tam olarak gerçekten oyunu ikisinin üzerine kurmadım şu anda. Tam olarak bana Ronaldo. Çok güzel bir gol yedim. Sü'ye gidiyordu. Gol sevincini sonlandırdı. İki buçuk üstü oldu şimdiden maç resmen. Icardi. Şimdi Son Min alır mı? Maradona koştuk orada. Top boşta kaldı.
Added time.
Arkadaşlar bu donma kasma problemi bu oyunda yoktu. Benim telefonumda iyi bir telefon. Nedenini çözemedim. Sonra Ronaldo. Ronaldo iyi oynuyor bu maç.
Gavi köşe vuruşunu kullanıyor. İlk yarıda rakibimiz iki sıfır geriye düştü. Ama iki ikilik beraberliği şu anda istiyor gibi duruyor. Roberto Carlos içeriye doğru gönderdi. Neymar boşta kaldı. Şimdi hakem bitirmese çok tehlikeli bir atak olabilirdi. Üçüncü golü atabilirdik. İkinci yarıya daha rahat bir şekilde çıkabilirdik. Icardi ve Zaniolo'nun golleriyle iki bir üstünlükle bitirdik ilk yarıyı arkadaşlar.
And a quick reminder, sure to put any litter in the bins provided. Thank you for your cooperation.
Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Haydi bakalım. Cristiano Ronaldo başlıyor şimdi. Dikkat edelim, orada taç. Taç atışı bizim. Roberto Carlos uzun bir taç atışı kullanabilir mi acaba? Şöyle uzunca gönderdim. Gavi ayağa koydu. Ama neyse ki aldık. Zaniolo. Maradona. Şimdi Zaniolo. Zaniolo gidiyor. Zaniolo gidiyor. Helal sana Zaniolo Muso. Görüyorsunuz arkadaşlar. Maradona. Icardi. Icardi. Forma numarası doksan dokuz ama bunu bu oyuncunun gerçekten şu anda bu maça nazaran söylüyorum, gücü de doksan dokuz. Benim nezdimde. Olması gereken yerde tam bir santrofor golünü attı yine. Eder Militao. Çok güzel bir maç oluyor, çok. Neymar. Zaniolo gönderdi pasını. Icardi bir gol daha mı geliyor? Zaniolo alır mı orada? Aldı. Uzaktan vuruş Musso. Şu anda
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred.
kale vuruşunu kullanıyor. Gavi. Icardi'ye gelmedi. Rakibimiz sanırım yani pes etti gibi duruyor. Icardi kaleci oynamayı bıraktı gibi şu anda. Gerçekten videoyu bitiriyorduk. Adam geri döndü. Bakalım oynayacak mı? Maradona yükseldi. Gençler bu video burada bitmiyor. Ah be, offside. Offside'da güzel bir pozisyon oluyordu az da.
Şimdi kaleci atışını kullandı. Ah be Zaniolo, orada bir şutu çekemedi. Eder Militao girdi araya. Roberto Carlos direkt oyuncuya gönderdi be. Maradona. Allah'ım geliyor. Zaniolo. Zaniolo. Son Min. Ne yaptın? Aslında güzel bir vuruştu ama kaleye paralel gitti. Neymar vuruşu yapan oyuncuydu. Eder Militao. Şimdi Neymar. Neymar. Icardi. Şimdi attı. Zaniolo. Zaniolo. İki golü attı. İki gol. Icardi attı. Allah'ım neler oluyor. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gerçekten çok iyi. Maradona. Şimdi Zaniolo offside'de hat-trick yapmaya gidiyor. Gerçekten hat-trick yapmaya gidiyordu. Çok keyifli bir maç oluyor şu an benim için. Gerçekten çok eğlendiğim bir maç oluyor arkadaşlar. Roberto Carlos şimdi Hakimi. Icardi kaleci. Icardi. Neymar, elimiz orada bir çarptı. Ters tarafı doğru gitti arkadaşlar. Roberto Carlos. Güzel bir şut gelir mi oradan? Roberto Carlos tam yerinde mi dondun be? Tam yerinde dondu, olacak iş değil. Olacak iş değil, kaleye gider gol olur mu bilmiyorum ama. Rakip büyük ihtimalle maçtan çıktı gençler. Gerçekten yani şu pozisyonun kaldığı yere bakın. Videomuzun sonuna geliyoruz. Kendinize çok iyi bakın gençler. Görüşmek üzere.